Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ercan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir güne, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Arkadaşlar bir yağmurlu gün daha sizlerleyiz. Acayip yağmur yağdı arkadaşlar. Seli görüyorsunuz. Köyü su bastı arkadaşlar, köyü su bastı. Sel içinde kalmadan ben bir an önce otumu biçeyim, buradan kaybolayım. Yoksa yani sıkıntı olacak, Allah korusun. <laughs> Yükü bir de elektrikli ya. Bu bozulursa kalırız burada vallahi, Allah muhafaza. Vay yavrum vay. Hay maşallah. Daha da hala da köylere acayip yağmur yağıyor arkadaşlar. Ya bakalım bereket, bahçeyi de ektik arkadaşlar. Üzerine bu yağmurlar iyi geldi ya vallahi. Süper oldu, süper. Oy. Şu anda da hafif de rüzgar var, üşüdüm. Şuradan dolanalım değil mi aşağıya doğru? Şu aşağıdan gidersem yükünün boyunu geçerse sıkıntı. En iyisi buradan gitmek. Yavaş yavaş gidelim de arkadaşlar. Oo! Zevkli de oldu ha. <laughs> Biraz macera arıyorduk. Aha şimdi bulduk. Hadi bakalım. Ana. Şuradan nasıl geçeceğiz şimdi? Aa, oh. Bayağı üşüdüm ama. Aha. Kaldık galiba. Abo. Arkadaşlar hem yağmur yağıyor hem şurada güneş açtı. Tuhaf bir hava var ya, tövbe estağfurullah. Otumuzu biçebilseydik bir sıkıntı çıkmadan. Şuradan şimdi nasıl geçeceğiz? Dur.
Haydi bakalım. Vallahi lastikler battı. Ha, ha. Buradan geçemeyeceğiz. Ana! Ne ettim ben arkadaş? Yaptığım işe bak ya. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Ne var da girdim buraya ben anlamadım ki ya. Şuradan döneceğiz mecburen. Arkadaşlar kaldık. Vallahi kaldık. Nasıl çıkacağız buradan? Ha, bu böyle olmayacak. Allah belanı ya. Of! Telefonu da almadık. Ne yapacağız? Oh! Ulan arkadaş ne var da girdim ben anlamadım. Kaldık arkadaşlar. Ne yapacağım Allah onu da bilmiyorum. Yer de uzak. Nasıl haber vereceğim? Of of. Şimdi bir de yağmur başlayacak. Ne edeceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Of. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Çorapları çıkarıp suya gireceğiz. Başka türlü çıkmayacak. Oy, buz gibi su. Ya durduk yere şu başımıza aldığımız işe bak ya. Hadi. Hadi.
Ah. Vallahi dondum. Bırak otu. Biraz kuruyalım arkadaşlar, dondum. La burada suldu. Burada havuz şeklini almış. İnşallah buraya batmayız. Dur bakalım. Hayvanları çıkarmayalım. Önlerine ot verelim dedik. <laughs> Daha fazla rezillik çektik arkadaşlar. Durum bu yani. Ben eve gideyim, bir çoraplarımı falan değiştireyim. Sonra tekrar aşağıdan otu biçelim. Buradan artık olmaz. Yağmur da devam ediyor. Daha fazla rezil olmadan gidelim eve. Aşağıya gitmedik işte, daha böyle kaldık. Evet arkadaşlar, eve gittim. Çoraplarımı falan değiştirdim, tekrar ot biçmeye geldim. Ya arkadaşlar bakın, fazla bir mesafe yok. Şu yukarıda köprü var. Orada yağmur var, sel var. Ama şuraya baktığın zaman her taraf kupkuru yani. Hiçbir şey yok yani, yağmur denerek hiçbir şey yok. Komple yukarılara falan yağıyor. Ama 15-20 metre aşağıya geldiğin zaman kupkuru ama yukarısı komple sel var. Çamur, sel. İyi de biraz kurtulduk arkadaşlar yani. Biraz daha derine bassaydı perişan olacaktık. İki eve gidince de yıkayalım bari. Neyse geç kalmadan şu otumuzu biçebilirsek iyi bizim için. Arkadaşlar şu otumuzu da biçelim artık. Tekrar yağmur geldi. <laughs> Bugün bir ot bize nasip olmayacak gibi duruyor. Bayağı bastırdı arkadaşlar yağmur. Her taraf karardı. Huu, fena geliyor. Şu Sincan tarafına da yağıyor. Ama Ankara tarafında yok şu anda. Şu kadar çıkıp içtim de arkadaşlar. Oraya yetmez, biraz daha devam edelim.
Biraz daha devam edelim. Az kaldı hadi. Bir dakika daha yağmur yağmasa. Tamam da. Nasip işte ya. Yağsın, tuz olacak değiliz de. İşte kamera ıslanırsa o sıkıntı olur. Arkadaşlar otumuzu biçtik. Bir kasa kadar biçtik, yeterli. Bu arada da yağmur iyi bastırdı ha. Hay maşallah. Bereket ya, bereket. Sincan'a yağmıyordu, oraya da başlamış. Her tarafa yağıyor ya şu anda. Yağmayan bir yer kalmadı. Orada ayaklar falan da sattık. Üşüdük biraz. Arkadaşlar bu arada da İsveç tavuklarımdan birisi yatmıştı ya. O da civciv çıkardı. Onları da göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, civcivleri artık yerine yerleştirelim, rahatlaştıralım. Bir iki saattir açlar. Onlar artık doyuralım, kafese alalım, rahatlasınlar. Ne haber lan? Ne yaptınız? Cici kızlar. Cici kızlar. Cici kızlar. Bakın arkadaşlar. <laughs> O kadar güzel ki. Vay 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 vay. Durun ben sizi şimdi doyuracağım. Az kaldı, sabredin biraz daha. Evet arkadaşlar bakın. <laughs> Birisi siyah. Geri kalanı sarı. Şu tatlılığa bakın arkadaşlar ya. Bugün çıktı ya şu. Bu biraz daha şey yapamıyor, yürüyemiyor. Ayaklanmadı tam. Bunları ben doyurayım güzelce. Dur tamam dur. <laughs> Hadi gelin bakalım hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi bakalım. <laughs> Bakın arkadaşlar ne kadar güzeller ya. Pamuk gibi yumuşacık yumuşacık. Gel. Hadi. Gel. Haydi bismillah. Hadi sen de geç.
Birazcık da yem verelim arkadaşlar. Bunlar yemlerini ye dursunlar. Hadi bakalım gel. Gel. Gel kuzum gel. Hadi. Doyur civcivlerini hadi. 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 Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Heh. Gel gel, siz açsınız. Gel. Gel. Sen biraz daha şey yapman lazım kızım. Sen biraz daha küçüksün. Öbürü kardeşlerin bir iki saat büyük senden. Çıkın da bir altından hadi yemeyin ya. Arkadaşlar şunlara bir bakın ya. <laughs> Keş, siz büyüyünce ne olacaksınız acaba? He? Siz büyüyünce ne olacaksınız? Tavuk mu olacaksınız büyüyünce? He? Tavuk mu olacaksınız? Düt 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 düt. Şu tatlılığa bir bak ya. Şu tatlılığa bir bak. Arkadaşlar bunlar İsveçlerin civcivleri. Bakın ayaklarını göstereyim size. Aha vallahi düşürdük civcivleri. Şöyle bakın. Ayaklarındaki şeyleri görüyor musunuz? Paçaları. Oy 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 oy. Tamam tamam hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi geç. Hadi. Hadi. Hadi bakalım doyur yavrularını hadi. Hadi. Su siyah biraz daha canlansa iyi olacak da. O biraz daha küçük. Hadi ya hadi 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 dövme bak daha civcivlerini dövme. Ayıp ya ayıp ya. <laughs> Hadi bakalım hadi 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 hadi. <laughs> Bak yeme vurmaya başladılar arkadaşlar. Onlar bir iki gün geçtikten sonra kendilerine gelecekler zaten. He? Öyle mi olacak? Kızlar. Kid bak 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 bak. Yeme vurmaya başladı arkadaşlar. Hadi bakalım. Tamam arkadaşlar, bunları içeriye aldım. Ben bir de küçük bir kaba su koyayım. Bunları artık yesinler yatsınlar. Yerleri rahat artık. Bu iş tamamdır. Arkadaşlar civcivlerin işi tamam. Yemlerini verdim, sularını verdim. Rahatları yerinde. Onlar artık yesinler, yatsınlar. Biz de işlerimizi bitirdik. Tamamdır bugünlük arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Arkadaşlar sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere.